Selamlar millet. Stardew Valley'in dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Volkan'la birlikte bugün madenlere inip canavarlarla savaşacağız. Değerli olan her şeyi toplayacağız. Değil mi Volkan'cığım?
İnşallah bakalım. Yani öyle bir hedefimiz var ama bence üçüncü. dördüncü katta geri döneceğiz gibi, patates olacağız gibi bir his var ama olsun. Ben güne
Yani önceki bölüm birazcık bir şeyler yaptık ama.
Ömür güne, güne nasıl uyandım diyecektim. Kapıda biri var. Bir saniye, çok özür diliyorum, böldüm Ömür ama seni. Clint, Clint diye biri çıktı.
Yok yok yok.
Kayaları kazıp içlerindeki madenleri çıkarttığını gözlemledim. Bu çok iyi dedi. Bulduğum cevherlerden en iyi şekilde yararlanmak için bir fırına ihtiyacım olacak dedi. Okey. Şansına ben de fazladan fırın var diyecek sandım. <laughs> Taslak var diyor. <laughs> Okey. Ama taslağını verdi. Güzel. Fırın tarifi.
Aha beş yüz gold geldi.
Fırın tarifi öğrenildi. Fırın külçe elde... Ha, Ömür. Bu fırın bizim fırın değilmiş. Külçe elde etmeni sağlar diyor. Yani bu madenleri eritip.
Hı hı. Evet evet onu dedim ben de işte.
Ben de yemek fırını sandıydım bunu. Birkaç bakır külçen olduğunda yükseltmeni öneririm. Tamam. Clint. Ben eve gidiyorum. Clint'i aklında tut, tamam mı? Ekran karardı.
Tamam.
Ben güne böyle uyandım Ömür.
<laughs>
Sen ne diyordun? Bir şeyler diyordun. Bu kız hala bitirememiş işi bu arada.
Sağa atıştırmalı aldım yanımıza dört tane.
Daha da yap.
Evet daha da yapalım.
Sen daha da yap. Ben sulamaya gireyim mi hızlıca?
Ondan önce ben de şu yolları yapayım azıcık.
Ben sulamaya başlayayım.
Az süresi açılmışken.
Yani yiyecek şeyimiz olmazsa madende çok dayanamayız enerji.
Meşe palamudu, çam kozalağı. Bir tane yapabiliyoruz şu an. Beş tane olacak toplamda. E, hiç yoktan iyidir gene.
Çilekler olmak üzere.
İki tanesini bıraktım kasaya. Çıkarken al onları. Bir de üzerindekileri boşalt gene.
Şu daha dur, çok işim var benim daha.
Tertemiz gidelim.
Oo.
Ha ben suyu... Bunlar olmuş mu?
Olmamış.
Tırpan gerekiyor. Olmuş işte.
Tamam, tırpan var bende, alayım ben bunları. Oo.
Ha, şurada da fasulye var. Onları da alalım.
Sulamaya devam. Neymiş bu? Lahana enerji veriyor. Taşıyayım mı yanımda lahana madende?
Olabilir aslında. Garantiye alalım işimizi.
Lahanayı biri istiyordu. Görev vardı. Onu ya...
Az daha kılıçla kesiyordum zımbırtıları var ya. <laughs> Savurdum beşinin üzerinden geçti.
<laughs> Çilekler çok pahalı. Tanesi yüz gold. Bak tanesi.
<laughs> Aynen bir de var ya tam ortalarında savurdum. <laughs>
<laughs> Şu lahana isteyene... Aa, benim enerjim bitmiş. Aa, bayıldık ya o yüzden.
Dinlenemedin ki.
Şimdi bu sulama bitti mi? Yo, fasulyeler hala duruyor.
Al bir tane şunları at ağzına bakayım.
Gebereceğim yoksa. Sularken bayılacağım. Aa, bu çok güzel ya. Müthiş bir şey bu. Snickers gibi.
İstersen şey yapalım kanka. Direkt yatağa yatalım, dinlenelim bir gün. Öyle hemen gidelim.
Hazırlık yapalım, hazırlık. Yiyeceklerimizin hazırlığını. O mesela o atıştırmalığı neyden yapıyorsak onu toplayalım bugün.
İşte ben toplamaya çalışayım onları aynen. Ben gidiyorum şu an onları toplamaya.
Ben şurayı sulayayım. Bir de şu şeyi teslim etmeye gideceğim ben. Öyle ufak bir işim var. Lahana vereceğim birine. Kimdi o? Madeni keşfetmek, geleceği işlemek. Jody'nin isteği. Jody'ye karnabahar götürüyorum. Yerini bul.
Karnabahar mı istiyordu?
Evet, yeri de buradaymış. Tamam.
Dur ben de geleyim beraber götürelim o zaman. Ben de bu ara.
Gel benle, yeri şurada. Gel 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 gel. Gel. Aşağı aşağı. Hemen onun işini yapalım, aradan çıksın görevi. Bugün böyle ufak tefek işleri halledelim. Madene güzel girelim. Kılıcımızın tadına baksınlar. Neresi acaba? M'ye bir basayım. Jo-, Jody, ha, sağdaki mavi ev. Evet, burası.
Bana da bir tane ver girmeden de bari. Hepsini birden verirsen.
Şöyle nasıl veriyorum?
Sağ tuş tıkla onlar üzerime aynen. Tamam.
Hepsine tıkladım. Birini veriyormuş zaten yine sana. Jody. Al bakalım. Günümü güzelleştirdin. Ne demek şeker? Şapşik. Hadi görüşürüz. İşimiz var bizim.
Bir şey mi lazım diyor bana.
<laughs>
Bunu böyle üzerine mi atacağız? Heh, aynen. Tamam.
Oo, metalci gençlik takılıyor burada. Şşt, ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
Al. Teşekkürler hediyeni ben. Ulan yanlışlıkla elimde lahanayı verdim Sebastian'a.
<chuckles> Lif vereyim bakayım dur şunlardan birine. Al sana lif. Doğum günümde bana bunu veriyorsun. Bir çeşit şaka mı bu?
Doğum günü müymüş?
<laughs>
Dur dur lahana vereyim. Ah, bugün de doğum günümmüş. Öyleymiş. <laughs> Teşekkürler. Bu çok hoş. Aa, bu orospu çocuğu şeyin. Piç. <laughs>
<laughs> Yavaş.
Oğlum hatırladın mı piçi?
Hatırladım.
<laughs> Ya oğlum ama hak etti o küfürü. İki kere beni tersledi, iki kere seni.
<chuckles>
<laughs> Lahana verdi doğum gününde. <laughs> Mutlu oldu ama yüzü güldü pisliğin.
Ben lif verdim hoşuna gitmedi.
Şu kuşları avlayamıyoruz mu?
Aynen artık kılıcımız var. Bir şeyleri avlamaya çalışabiliriz görünce.
Evet.
Avlanıyorlar mı acaba?
Şimdi abi paramız varken bir şeyler daha mı eksik? Aa bir saniye göre gelmiş. Ee, merhaba şapka satıyorum tamam mı dürtük? Şu eski eve gel dürtük.
<laughs> Aynen o bana geldi.
Paracık getir şapka faresi. Bir şey daha geldi. Aha beş yüz gold. Canım uzun zamandır senden haber alamadım. Bu arada her şey yolunda mı annem? Büyük babanın sana bırakmış olduğu bir paket buldum. İçinde para vardı. Sen ne diyorsun? Nasıl bir kralsın büyük baba?
Hiç sorma ya. Büyük baba olmasana var ya.
Dün gece seni bulduğum için şanslısın. Baygınken biri ceplerini karıştırıyordu. Ne kadar para aldı bilmiyorum.
Harbi mi?
Yaklaş, yaklaştığım anda uzadı. Bundan sonra daha dikkatli olmalısın. Vallahi paramızı almışlar.
Vay be. Demek Stardew Valley'de böyle böyle şeyler var ha.
E, Jodi'ye karnabahar götür dedi. Götürdüm. Görev olmamış. Ömür.
Evet bende de olmamış.
Demek ki yanlış bir şey verdik. Lahanaymış. <laughs> Elimdeki. <laughs> Sabahtan beri lahana dağıtıyoruz şehirde.
<laughs>
Abi ya. Nasıl yapacağız? Gideyim de karnabahar alayım bari.
Yani yapamayacağız şu an.
Gideyim ben karnabahar alayım. Pazarda vardır.
Hadi bakalım.
Kıza şimdi söz verdik.
Hadi uzatmayalım bugünü. Savaşa gideceğiz dedik ya.
Bugün gidemeyiz ha.
Gaz verdik o kadar.
Oğlum saat beş oldu. Nasıl gidelim?
Tamam işte uyuyalım kalkalım gidelim.
Hazırlık yapacaktık. Sen hazırlık yapıyor musun yemek şeyleriyle ilgili?
Buluyorum işte zımbırtılardan da.
Tamam. Tamam geliyorum hemen. Şuradan iki lahana alacağım ya. Satıyor mu ki öyle lahana? Yo. Oo yandık. Market nerede Ömür?
En sağda bir yerdeydi ama lahana var mı orada bilmiyorum.
Satılıktasın.
Aynı şeyleri satıyorlar gene.
Hmm, neyse kızın lahanası kalsın biraz. O beş yüz gold'u vereceğim dedi bana. Kimse vermedi.
Geldi o direkt bin beş yüzdü iki bin oldu.
Oldu mu? Tamam. Geliyorum o zaman. Şimdi kullanmayacaklarımızı bırakalım dedik. Bırakalım. Nereye bırakacağım? Hangi çantaya? Şuraya bırakıyorum ben.
Ben direkt kasaya bıraktım işte.
Ben de oraya atıyorum o zaman.
Okey ben bulabildiklerimi topladım.
Şimdi tırpanı attım. Suluğu attım. Çapayı attım. Baltayı da attım. Kazma ve... Abi iki bin iki bin paramız olmuş bak, gözünü seveyim.
Kazma kılıç.
Gel şu envanteri arttıralım.
Tamam iki bin istiyor zaten o.
Tam iki bin işte, arttıralım. İkimizinki de artar bence. Yapılıyor diyor. Kızla da konuşulmuyor ya.
Ben hazırım. Bak şuraya sana dört tane sağ atıştırmalığı bıraktım.
Ne için?
Onu da al oradan.
Dört tane sağ atıştırmalığım nerede? Burada aldım.
Hadi go.
Ben sana lahana vereyim biraz.
Çek kılıcını gidelim. Ver bakalım.
Böyle mi gideceğiz bu enerji? Oğlum zaten beş saat sonra gece olacak ya.
Ee, değil mi? Hadi yatalım o zaman gidelim.
Dur bir dur. Dur bir saniye. Lahana var. Lahana vereceğim sana.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Aksiyon lazım. Anlamıyor musun ya? Hadi hadi.
Oğlum bir dur tamam. Yatıyoruz mu şimdi direkt doğru?
Duramam. Lahanamı ver.
Lahana kaç tane istiyorsun?
Ver. Bilmiyorum. <laughs> Ver işte.
Böyle bir bir mi vereceğim sana? Bunun metodu ne? Sağ tıklayarak bir, iki, üç, bir, iki.
At kasayı oradan alayım. Yatıyorum ben hadi.
Yatıyor muyuz? Uyandığımız gibi sulayacağız.
Sulamayı verelim bir günde. Bir şey olmaz ya.
O, olmaz olmaz. O kadar orada o acayip para var.
Olur. Ya bir gün sulamayınca bir şey olmaz ona.
Oy, arı kovanı geldi. Yeni nesne tarifi, hızlı ek, yeni yemek tarifi, çiftçi öğünü. Güzel. Çiftçilik, toplayıcılık. Tamam, hiçbir şey kazanamamışız bugün. Bahar mevsiminin yirmi birinci günü. Bahardan sonra yaz geliyor herhalde. Aha bir ünlem çıktı bak orada Ömür.
Ha.
Hayvan yetiştiriciliği. Ta- Aha.
Aa! Dışarı çıksana.
Hayvan yetiştiriciliğine bir şey olmuş. Ne oluyor?
<chuckles> Sende yok mu?
Aa, çilekler.
Sende yaprak yağmıyor mu havada?
Yağıyor. Sonbahar o zaman bu. Oğlum bak kılıç <laughs> sallayıp durma şu.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Görmemişsindir diye umuyordum ama.
Şu aldığım çilekleri şuraya vereyim. Çileklerden kaç para kazanacağız çok merak ediyorum. Yemek istiyorum, yemeyeceğim. Hepsini satacağım. Evet, şu kaliteli lahanayı da satayım. Şimdi bunları bir sulayalım. Suluğumuz nerede?
Ya. Aa, guard da alabiliyorsun. <laughs> Sağ tuşta guard alınıyor.
Valla. Bak Ömür, yöntem ne biliyor musun? Bak bir beni izle bir saniye. Şimdi bak şurada altı dokuz haneli kare var ya. Tam ortasında duruyorsun.
Ya hadi oğlum hadi hadi savaşacağız hadi ya. Hadi ya anlamıyor musun oğlum sen beni?
Dediğimi anladın mı? Otur.
Kanım kaynıyor kanım. Hadi.
Öyle uğraşırsın pıt pıt bak. Oturduğun yerden böyle yapabiliyorsun. Ay, çilekleri de ekmek gerekmiyor. Bir kere ekiyoruz. Biz bu tarlaları ileride ayıralım. Çilek tarlası, fasulye tarlası diye.
Yep.
Ayarlarız onları.
Sorunlu fasulyeleri de suladığıma göre gidebilir miyiz?
Ben hazırım.
Şunu suladım mı?
Suyumuzu da buraya koyalım. Lahanamızda iki tane var.
Suyumuzu koyuyorum hemen buraya.
Sana başarılar diliyorum ben kardeşim. Ben yola düştüm. Gene yordun bizi yola çıkmadan.
Abi kümesimiz olmuş ya. Ömür. Neyse kümese önümüzdeki bölüm bakarız. Kümes olmuş ha.
Tamam.
Ona önümüzdeki şeye bakarız yarın. Nereden gidiyorduk oraya?
Bakıyorum ama buradan gidiyoruz herhalde. Ee, neredeyim ben? Kayboldum.
Yaprak döker bir yan.
Buradan gidilmiyormuş.
Yanımdan geçen sen miydin?
Evet, oradan gidilmiyor.
Niye? Ha, nerede?
<laughs> Gidilmiyor işte, yol yok.
Ha, köprü varmış burada oğlum. Buradan geçsene.
Ee, geç bakalım hadi.
Geçtim işte.
Aferin.
Bak geliyorsun. <laughs> Aferin diyor bir de. <laughs>
<laughs>
Tünelin ucu bomba <laughs> çıktı. Bu da beni takip ediyor. <laughs>
Burası güzel balık yerine benziyor ama ha.
Hmm. Yukarıdan mı gidiyorduk biz buraya? Şuradan geçiyorduk. Ha, tamam. Epey zor yerde ya.
Evet.
Selamun aleyküm. Şimdi şu envanteri düzenleyeyim. Kılıcı. Biri alayım. Seni ikiye alayım. Okey. Bir. Sadece çekiç lazım. Şeyi buldun mu? Çıkışı buldun mu? Direkt inelim. Alt katlarda daha iyi loot olabilir.
Tamam. Ha, çıkış burada.
Şunu da öldüreyim de.
Kaçıncı kattayız?
Üçe gelmişiz. Aha buldum.
Dur oğlum gel, burada bir sürü yaratık var, keselim. Bir de kutu mutu var. Loot var. O ne lan?
Bu. Hıh. Sıradan, sıradan tutucu toprak.
Loot'u aldın. Ha, onu da kas. Buradan giriyoruz. Beşinci kata iniyoruz ilk günümüzde. Dört. Ee... Oha ölmedi lan, kiraz <laughs> bombasıyla geliyor hala. <laughs> Kiraz bombası sadece şeyleri mi öldürüyor?
Buldun mu yeri?
Yo.
Dalma sesi geliyor. Blink blink.
Vallahi bulamadım. Aha burada yaratıklar var ya. Ağzına ettimin herifi. Kesin burada çıkış. Bulamadın mı?
Yorulmaya başladım. Hemen yiyoruz. Hop.
Aha bir şey oldu. Jeot buldun. Bölgedeki demirci jeotunu açabilir. Kim bilir içinde neler saklıdır. Ömür.
Onu, onu ben ilk bölümde buldum kanka.
Ne yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum, denemedim ne, ne işe yaradığını da.
Aha buldum çıkış, gel.
Buldun mu? Bilmiyorum.
Geldim geldim. Günlük güncellendi derken.
Beşinci bölüme indik işte. Onu im- yapmamızı istiyordu.
Madeni de... Ha, kırka mı ulaş? <laughs> Ha gel gel, buldum ilk atışta.
<laughs>
Oo.
Aha, karanlık çökmeye başladı yavaş yavaş.
Ben sana demiştim meşale bulalım diye. Aha buldum, gel gel.
<laughs>
<laughs> Çok ballıyımdı. Çek kılıcını. Lafi.
Şu kılıçları da update edelim ya. Bence şu yukarıdaki taş. Bak oraya gidiyorum. Oo, hayat burada. Koş koş.
Sen o tarafa bak, ben bu tarafa bakayım.
Ne yapıyor? Oğlum üç tane yaratık var. Yavaş. Bu yeşiller ölmüyor ha. Kuars buldum. Zenginiz.
Güzel.
Aha buldum çıkışı, gel.
Geliyorum.
Gel gel gel. Yukarı.
Burada bir şey var mı bakayım.
Aha o sen misin lan? Arkadan geldin. Enerjim çok kötü ya. Bir tane lahana yiyeyim.
Ha buldum. Burada.
Geliyorum. İki tane lahana yedim. Üçüncü lahanayı yedim.
Ha burada bir sürü loot var.
Dördüncü lahanayı yedim. Canım güzel. Geliyorum. Neredesin? En azından onuncu kata ulaşmadan bırakmayalım. Kaçıncı kat bu? Dokuz mu? Ben şu yaratıkları keseyim.
Aa.
Punisher geldi. O kadar öldürdüm, böcekten ne çıktı?
İşte bir odun çıktı ya.
Hiçbir şey çıkmadı.
Böcek eti.
onuncu katı bulmamız lazım çabuk. Aha bulmuşsun.
Bu ne? Envanter dolu.
Aha ver onu, bende var o. Hop kuars. Gel şurada inelim onuncu kata. Şunu bir öldürelim. Yeni rekorumuz ve sandık buldum. Ayakkabı.
Deri çizmeler. Güzel. Lahanayı yutayım ben o zaman. Ama yerim kalmadı.
Ayakkabıyı nasıl giyiyoruz? E'ye bastım.
Odunu atalım buraya.
İnventörden. Ayakkabıyı taktım ben ha. Artı bir savunma, artı bir dokunulmazlık. Yanlış olmasın kardeş.
Aa bu ne? Ha katlara otomatik gidebiliyoruz buradan. Asansör.
İnelim mi daha, yeter mi bugünlük? dokuz oldu. Bence yavaştan dönelim. Hadi gel.
Evet bence de.
Sıfıra çıkıyor. Direkt buradan çıktım bile. Güzeldi bence. Ayak, ayakkabı götümüze don aldık. <laughs>
<chuckles>
Gayet başarılıydı on bölüm. Hiç yollarda
Çok hızlı gittik ha.
değil mi? Güzel. Bir iki bölüm direkt bulduk yani. Güzeldi.
Ee,
Ha dur dur dur. Geri dön bakayım. Geri dön, gel buraya. Şurada şey vardı. Ne yapacaktık biz? Fırın. Ha kapalı ama ya. Tüh. Bizim kümesimiz de yapıldı. Bir uyumadan bir kümesimize baksak.
Kalkalım bakalım.
Ha?
Kalkalım bakalım.
Ya şimdi niye yatalım ki bu saatte? Saat daha on.
İyi bakalım.
Daha var yani dört saatimiz. Ben evi bulamıyorum. Ev aşağı.
İşte ben de peşinden koşuyorum senin ama <laughs> nereye gidiyorum bilmiyorum.
Ha burada burada gel gel. Gel aşağı. Aşağı in, Pierre'den sola. Enerjim full çünkü benim. Biraz fazla lahana yedim herhalde. Bu değerli madenleri alan kimdi Ömür?
Hatırlamıyorum ki. Bu ne şimdi?
Jeton. Lahana dursun. Balçık çayı koydum oraya. Kömürü koydum. Taşı koydum. Bakırı koydum. Kuvarsı koydum. Ee, bizim bir sandık daha yapmamız şart.
Yapalım.
Odunumuz var mı ki?
elli odun istiyormuş.
Vardır. Yap hemen yanına bir tane daha. Ben de ne yapacaktım? Şey yapacaktım. Aha. Oğlum kümesin içine gel. Geç oluyor diyor da. Kümese hayvan alalım yarın. Kümes bomboş duruyor. Yarın yine mi maden yapalım diyorsun? Yapalım bence ya. Bir bölüm daha, ne dersin?
Olabilir. Olabilir.
Enerji ne durumda? Birazcık bir şey meşale alacağız mı yanımıza?
Yarıda. Evet, kesinlikle meşale alalım. E, üzerimde şey yok benim. Balta malta.
Balta şey var ya, çekiçle işte taşları al işte. Zaten akşam oldu bile. Ben hazır böyle toplayabildiğim kârdır diye. Saat biri on geçiyor, dönüyorum yatağa. Başıma bir şey gelmeden.
Ben vurdum kafayı moruk.
Bir buçuk. Geliyorum abi. Bir kırık. Koş lan yatağa, bırak şimdi envanteri. Koş koş koş. Girdim yatağa. Evet. Yeni bir güne uyandık. Bugün maden mi yapalım? Oo bak çileklerden on tanesini bin lira yapmıştım. bin altı yüz altmış beş aldık. Güzel.
E, güzel, güzel. Burada bitirelim istersen bunu. Bir dahaki bölüme devam ederiz yine.
Bitirelim. Olur olur. Olur. Hadi yap bakalım kapanışı.
İyi, hadi yapalım. Arkadaşlar Stardew Valley'in bir sonraki bölümünde tekrar görüşmek üzere. Volkan'la birlikte orada olacağız. Siz de katılın bize. Bakalım neler gelecek başımıza. Dikkat edin kendinize.
<laughs> Hoşçakalın dostlar. Bay bay.